Sevgili izleyenler, haftanın patisi bölümündeyiz ve yanımızda her hafta olduğu gibi ırk ve davranış uzmanı Sayın Can Paksoy var. Ve gördüğünüz gibi baharı görünce, havada bu kadar mükemmel olunca biz de kendimizi açık alana attık. Burada bir sohbet gerçekleştirelim istedik. Can Bey merhaba yine.
Merhabalar.
Pug'tan mı bahsediyoruz?
Evet, bu köpeğimizin iki tane adı var.
Hı hı.
Biri Pug, biri Mops.
Mops. En çok bilinen Pug mı?
Bazıları Pug diye... Valla ikisi de biliniyor. Yani bazıları Pug, bazıları Mops diye biliyor.
Hı hı.
Diğerini söyleyince şaşırıyorlar falan ama ikisi de bu köpeğin adı.
Hı hı. Peki menşei?
Menşei Çin kökenli bir köpek.
Hı hı.
Hani yüz yapısından da biraz tahmin edebileceğimiz <laughs> gibi Çinlilerin rağbet ettiği Çin kökenli bir köpek.
Hı hı.
Fiziksel özellik olarak yaklaşık 28-32 santim arası boya sahip.
Hı hı. Son nokta mı erişebildiği?
Evet, normal şartlarda standart olarak 5-8 kilo arası ağırlığa sahip bir köpek.
28-30. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Uzun ömürlü mü?
Çok uzun ömürlü değil, basık burunlu köpekler genel olarak diğerlerine nazaran çok uzun ömürlü olmuyorlar.
Nefes sorunları mı yaşıyor?
Nefes sorunları yaşıyorlar, buna bağlı farklı sorunlar yaşıyorlar.
Aktiftir ona bağlı artıyor. Evet.
Onun için genel olarak basık burunlu ırklar
Hı hı. Çok fazla yaşamıyor.
10-12 seneyi çok fazla geçmiyor aslına bakarsanız.
Hı hı. Hı hı. Diğer evcil hayvanlarla ve çocuklarla ilişkisi nasıl? Bir hiperaktivite var ama biliyorum.
Evet, hiperaktivite var. Evcil hayvanlarla arası çok aslında sıkıntılı değil.
Hı hı.
İnsanlarla arası da sıkıntılı değil. Çocuklarla keza.
Hı hı.
Oynamayı seven, bol bol hani birçok ırk gibi bol bol oyun oynayan, enerjik, hareketli.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda bir sorun yaşayan bir ırkı değil.
Hı hı. Peki eğitilebilirlik durumu nedir?
O konuda hafif bir sıkıntımız var.
Siz bile bunu diyorsanız yani. <laughs>
<laughs> Yani biraz inatçılık huyumuz var.
Hı hı.
Öyle söyleneni tamam peki efendim deyip yapan cinsten değil.
Hemen yapmıyor. Hı hı.
Önce işte benim dediğim olacak diyen, sizinle sahibiyle inatlaşan ırklardan bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bu tabii eğitilemez yapmıyor onu.
Hı hı.
Sadece çok kolay eğitilebilir olanlardan değil.
Biraz zor kılıyor diyelim.
Evet, eğitimi biraz zor kılmakla beraber gene de eğitimlerini alabiliyor.
Hı hı. Evde beslemeye uygun ama dışarıda beslemeye uygun mu?
Kısa tüylü bir köpek haliyle.
Hı hı.
Kısa tüylü köpeklerin genelinde olduğu gibi soğuğa karşı hassasiyeti var.
Hı hı.
Tüy dökümü Çok fazla da değil, çok az da değil, orta derecede.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz bilinen hep kısa tüylü köpeklerin aslında az tüy döktüğü şeklindedir.
Öyle bir algı var, evet.
Ama öyle değil aslına bakarsanız.
Hı hı.
Kısa tüylü köpekler genelde deri hassasiyeti fazla olduğu için tüy dökmesine karşı da, yani tüy dökmesi biraz daha fazla olur uzun tüylülerin birçoğuna göre.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu negatif yönüne rağmen evde beslenen bir köpektir.
Hı hı. Can Bey, pakların bu renkte olduğunu hiç görmemiştim. Yani bu rengine pek rastlamadım. Daha böyle koyu, daha siyaha, kahveye çalan tonlarını görmüştüm. Bu renk benim için de çok sürpriz oldu, çok şaşırtıcı oldu. Çok çeşidi var mı?
Bu renk dediğiniz gibi çok nadir. Hatta ben Türkiye'de bu renkten bir ikincisini daha görmedim. Bu beyaz rengi.
Evet.
Birçok kişi Pug ırkının beyaz rengi olduğunu bilmez bile zaten.
Hı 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 hı.
Normalde en bilinenleri gri renkleri, biraz daha az bulunanları siyah olanları, beyaz olanı gerçekten çok çok nadir.
Hı hı.
Dünyada çok nadir.
Hı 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 hı.
Ben de zaten nadir köpekler üzerine çalıştığım için bunu kendime damızlık olarak, dişi bir köpek damızlık olarak aldım.
Evet. Özelliğiniz o. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve beyazını üretmeye devam edeceğim inşallah.
Hı hı.
Bunların toplam 3 rengi var.
Hı hı.
Beyaz, gri ve siyah renkleri.
Hı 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 hı. Can Bey, peki ilk kez köpek besleyecek olanlar için önerebileceğiniz bir ırk mıdır?
Biraz önce belirttiğim gibi eğitim olarak dört dörtlük mükemmel, hemen her dediğinizi yapan ve eğitim alan bir köpek değil. Biraz inatçı bir köpek.
Hı hı.
Normalde önerebilirim ama hani bu konuda çok çekincesi olan, ay ben nasıl yapacağım, nasıl besleyeceğim deniyorsa eğer, o kadar korku varsa köpek beslemekten yana, o zaman tercih edilmeyebilir.
Hı hı.
Çünkü bundan karakter olarak daha kolay köpekler var.
Hı hı. Hı hı.
Daha önceki programlarımızda da tanıtmıştık.
Hı hı. Evet. Evet.
İşte bir Maltese mesela gibi.
Hı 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 hı.
Ama öte yandan gene de birçok evde beslenen ve gene de eğitilebilen, tercih de edilirse bir hata olacağını da düşünmüyorum öte yandan.
Hı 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 hı. Peki Can Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Pati devam ediyor.